I want to get inside. Genele çek Barbie. Hayır abi, ben sadece karıları görmek istiyorum. Ben onun için para vermişim. I want to get inside. Tamam, karı şok, karı şok oldu. Karı, kadın, hanım efendi, bayan şok oldu.
Yok.
Ben ne dedim? Deme sapık gibi. Oğlum ne demek oldu? Aa, türbanlı. Elhamdülillah. Are you are you Mus are you Muslim?
Alhamdulillah.
Oh, good good. Where are you from?
Are you?
I'm Muslim, Muslim.
Where you think I'm from?
Ne diyor amına koyayım? One minute. Can I split your mouth? Anan.
Where am I from?
You Morocco you. Sinirlendi. Filistin. Free Palestine.
Yes.
Lan Hayal ne yapıyorsun burada ya? Abi burada Türk'le burada Türk'le karşılaşınca kendimi yerde yürürken bir kilo altını bulmuş gibi hissediyorum ya. İsmin Hayal mi Hayal mi?
Hay hayal, eyle.
Hangi gerizekalı nüfus müdürlüğündeki çalışan onu öyle yazmış?
Annemler öyle yazdı.
Ha pardon, özür dilerim. Arkada birini boğuyorlar herhalde.
Biz de biliyoruz. Yok kardeşim ya, gülüyor.
Kaç yaşında? Allah bağışlasın. O tarz sesler çıkartmak için biraz büyümedi mi sence de?
Ee, zihinsel yetersizliği var o yüzden.
Aa yo yo öyle öyle demeyelim kardeşlere. Kardeşler candır. Cinsiyeti erkek galiba.
Erkek de gerçekten öyle. Engeli var yani, o yüzden.
Harbi mi?
<chuckles>
Çok özür dilerim. Oğlum dalga geçmeyin. Çok özür dilerim.
Yok lan, ne olacak?
Lan vallahi bilmiyordum. Çok özür. Ay kendimi çok kötü hissettim.
Onu nereden bilebilirsin, saçmalama.
Ya, ne yapıyorsunuz burada?
Sen nerede yayın yapıyorsun?
Ben kickliyim kral ya.
Söyle bakayım adını.
Barbaros.
Düz Barbaros mu?
İki S var sonunda. Zaten tikliyim. Kaldık da.
Dur bakayım bir kendime.
Bak bakayım kendine.
Bu neydi? Barbaros muydu?
Evet.
Dur lan, şeyi göremiyorum. Şusun galiba. Aa ben merhaba.
<laughs> Aa ben merhaba diye giriş mi olur ya?
Ne diyeyim ya?
Kral nerede yaşıyorsun sen?
Bakayım. İstanbul. Sen?
Yapma ya, ben de İstanbul'dayım.
Niye yapmayayım ya?
Sen lütfen chatimi aldırış etme. Kendileri e, genelde bana şey çözdürüyorlar. E, Kuzey'de en iyi OnlyFans falan çözdürüyorlar bana zorla. O yüzden uta- bazen utanç duyuyor.
O da iyi.
Yani chatte de zaten gördüğün gibi bir tane, iki tane, üç tane kız var yani. Genelde kızlar izlemiyor beni. Barbie gay olduğunu söylemedim. Bu arada ben gayim.
Gay misin? İyi, memnun oldum.
Değil mi?
Arro'yu tanıyorum. Geç, tanıyorum derken şey, geçen fotoğraf çekildik.
Araya da bizi görünce fotoğraf çekiliyor. <laughs> Şakaydı bu arada.
Ha?
Boy kaç?
Ha, kardeşimle ilgileniyorum. Efendim?
Boy kaç?
bir elli sekiz.
Yaklaşık. Ben de bir elli, ben de bir elli dokuz.
Ben... Aa iyiymiş. Ben daha uzar. <clears throat>
Eee hanımefendi, Allah az daha düşüyordum ha. Kameraya domaldı amına koyayım.
Dikkat et.
Ya bir sıkıntım var.
Gel, Milan'ın efsane kadrosunu say.
Milan'ın efsane kadrosunu sayar mısın diye soruyorlar sana.
Dida, Cafu, Stam, Nesta, Seedorf, Gattuso, Shevchenko.
Orospu çocuğum ben bilmiyorum. Çok ciddiyim. Yani bir Dida, Nesta, Maldini'ye kadar var bende. Bir de hani Shevchenko falan derim o kadar. Bir de Gattuso derim. Gattuso. İlk açtım ikon paketten çıktı, hiç sevmiyordum diye.
Hatta bir dakika bekle. Şunu şöyle yapsam ayıp olur mu? Bir ayağa kalkacağım mı?
Oha. Bu, bu benden daha delikanlı bu.
Şöyle koyayım.
Yani chat yavşama, çok yanlış anlamazsınız. Yavşamaya kalkmayın. Bu sizi domaltır siker yani, haberiniz olsun.
Ne oldu ya?
Bir saniye.
O forma Pirlo'da yoktu Rauf.
Diyordum chat'e, yanlış anlamazsınız hani chat, yani chat'tekiler hani sana yavşarsa domaltıp sikeceğini anlatıyordum chat'e.
He, eyvallah.
Hiç al- alınmıyordu. Abi dudaklarım çok çatlıyordu. Sigara içiyorum falan, çok kuruyordu. Dedim ki kendime bir dudak kremi alayım. En yakındaki market BİM'di ve BİM'e gittim, bunu aldım. Ben bunu şey sanıyordum. Bak gülme oğlum, bir dinle amına, bir dinle önce. Abi dinlemeyi öğrenmeliyiz. Ben bunu böyle emzik gibi ağzıma sokup hani dudağım buradan bu sıvı dudağıma değecek gibi sanıyordum. Meğersem bu glossmuş amına koyayım. Ben bunu şimdi götüme sokacağım büyük ihtimalle.
Sokabilir.
Sende bile yoktur belki de bu.
Yok. Bende bir tane şey var. Nivea böğürtlen. Arada sürüyorum.
Sen Tekirdağlı olduğuna emin misin? Bir Diyarbakır falan var mı sizde? İyi kötü.
Ay yok. Pardon şey yani. Değilim.
<laughs> Aman aman hocam aman. Gece saat dörtte Türkiye maçı var. Sen kesin izlersin, kaçırmazsın.
<laughs> İzleriz.
İzlemeyecek mi? Ha Haaland mı Mbappe mi?
Mbappe.
Haaland bu arada.
Hatta şu an gerçi böyle göstersem anlamazsın da. Messi tuvali yapıyorum. Şöyle işte taslağı var. Ha böyle çok bir şey belli olmadı. Yarıda kaldı.
Aa, ya forma olduğu belli onun.
Tamam.
Siz bizim...
Vallahi normalde şeyi düşünüyordum.
Hı.
Böyle söverler falan. İki dakika sonra siktir git falan derler diye de.
Aa. Aa. Vallahi çok yanlış tanımışsın. E, onları yanlış tanımışsın, beni değil. Ben off stream seviyorum maalesef. Yani bu ciddi anlamda buraya girip böyle bütün günün e, kötülüklerini atıp çıkıyorum.
Pounds, please. Twenty
Ama lan. Onlar darlıyor. Ben, ben sen kibarlık yapıyorsun, ben seni anlıyorum.
Zeren nereden ulaşacağım? Buradan yazılıyor mu Kick'ten?
Hı.
Ne yapıyorsun ya?
Bilmiyorum anlamını.
Sana şu an setup'ımı göstereyim mi? Kamerayı nasıl tuttuğumu? Ağlarsın.
Göster bakayım.
Futbol kitaplarım.
<laughs>
Üstüne Lego'mun şeyini koydum, vazosunu.
Kızım onları çıkar, hava akışını bozuyor. Çok biliyorsun Tamer. Amına kodumun obezi. Sana ne hava akışı? Yarram sen siktir git. Dolaşım sistemindeki akışını düzelt. Amını siktimin obezi. Solunum sistemi...
O ne demek şimdi ya?
Arada bir zorbalamam gerekiyor. Çünkü o beni zorbalattırmak istedi az önce sana fark etmeden. Sen fark etmedin ama o piçin amacı oydu. Ben onu çözdüm. Barbie küfür etme. Hadi bize saygın yok. Bari kıza saygın olsun. Kız az önce bana siktir dedi de siz duymadınız galiba.
Ya ağzımdan kaçtı, özür dilerim.
Olabilir oğlum, ben alınmam. Yanlış bir şey söyleme, Barbie'ye alınıyor, sonra yayında biz bizeyken salak salak hareketler yapıyor. Oğlum siz gerizekalı mısınız?
Tamam.
Sizi döveyim mi ben illa? bir ve bir. Allah. Yanlışlıkla şey Mahmut anladın sen ama gördün değil mi o klibi? Aynen aynen. Aynen. O klibi gördün. O klibi gördün, o klibi hatırladın. Monkey.
Monkey. Mo- Monkey.
Monkey.
Buraya ilk defa girdim. Üçüncü karşılaştığım kişi falan.
Neden girdin?
Ya Sercan'ın yayınını izledim. Eski şeylerine bakıyordum.
Yani sen
Monkey yapıyordu. Dedim ne var bir gireyim bakayım. Belki İngilizce falan konuşurum arada.
çok kötü bir yer, girme. Bak ben ben genelde hep bu tarz yayınlar yapıyorum. Hani çok özür dilerim ama görmediğim cinsel organ kalmadı burada.
Gerçekten mi?
Buraneli her yayın her yayın hani gözüme gözüme sokuyorlar.
Yani bazen kötü bir şey olmuyordur ama sence bu.
İhtimali yok.
Harbi mi? Hiç mi yok?
Günün her saati denk geliyor. Yok. Bildiğin adam açmış, sadece yüzünü çekiyor, diğer eliyle ya.
Olsun. Yapacak bir şey yok.
Aa, gördünüz mü oğlum? Kim dua etti lan sabahtan beri bu kız gelsin diye.
Bir saatlere denk gelmeye çalışıyorum. Bu Türk Hayal'ın Türk Ceza Kanunu'nun altı bin yüz otuz altı
Okuma boş yapıyor, sana yavşıyor. Peki siz bu güzel bak onu yazarken aklından şu geçiyor. Siz onu şöyle okuyacaksınız. Hayır hanım, Türk Ceza Kanunu altı bin altmış üç bilmem ateşli silahlar, bıçaklar. Peki siz bu güzel taşımak için izin aldınız mı? Ah, Instagram ver. Bunu bekliyor kaşa. Kaç kilosun?
elli sekiz.
Benden kiloluyum.
Bu hangimiz için kötü bir şey peki?
Senin için bence.
Ha.
Ben kilo alabiliyorum çünkü istediğim zaman. Sen de verebiliyorsundur tabii ki.
Ben de verebiliyorum.
Seni almaya geri geleceğim.
Görüşürüz Hayal Hanım.
Benim çıkmam lazım.
Kendinize çok dikkat Allah'a emanet.
Ve sizi de çok memnun oldum. Bak, yalandan tepkiler veriyorsun. Görüşürüz.